Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yanımda 2016 model mavi R25 var. Son zamanlar arkadaşlar motorla bayağı bir story atmıştım. Sizden de gelen yanıtlar vardı. Abi yeni motor mu aldın? R6'yı sattın mı? R6'ya ne oldu? Bu tarzda bayağı bir soru aldım. Dedim ki hazır bu kadar soru varken bunun hakkında bir video çekeyim. Hem de bir tık eski yanalım böyle R25'te gazlayalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Motorun üstünde full sistem Boğaz'dan Tiger egzoz var. Üstündeki egzoz arkadaşlar orijinal. Sadece bu üstündeki işte bu Tiger şeyi düştü. Sticker'ı düştü. Biraz replika gibi duruyor ama değil yani. Full sistem Boğaz'dan benim eski motorumda nasılsa aynı şekilde egzoz mevcut. Şimdi arkadaşlar motorumuzu çalıştıralım. Şöyle bir sesini dinleyelim. Ben tabii son zamanlarda bayağı bir sürdüm, zevkimi aldım. Ama yine videoda da <laughs> bir tık böyle sevineyim. Bunun zevki başka ya. Neyse biz hemen bir devam edelim. İleride yine konuşalım. Motor üstüne konuşmak daha eğlenceli. Böyle egzoz sesiyle patlata patlata. <laughs> Arkadaşlar motorun sahibi ben değilim. Bu motoru yakın arkadaşım aldı, Berat aldı. Ama yani yine <laughs> Berat değil de hani biz almış gibi bir şey. Yani ben almışım gibi bir şey, Çapın almış gibi bir şey. Bildiğiniz üzere benim motorumun granajı uçmuştu. Çapın sağ olsun sürerken 260-270'te giderken granajımı uçurmuştu. Bunun için granajımı ve motorumu tamire vermiştim. Bu tamir de 3 hafta sürdü. 3 hafta boyunca motorsuz kaldım. Bu süreçte de işte Berat motoru alınca bu motor hani ben almış gibi oldum. Berat sağ olsun işte beni motorsuz bırakmadı. Bunu sürdürdü. Oy oy oy. Arkadaşlar şu anda Karşıyaka'ya gidiyorum. Daha doğrusu Mavişehir'e gidiyorum. Karşıyaka'dan geçeceğiz. Altın yolda bir tık gazlamak istedim. Daha önce R25 aldığım ilk zamanlarda orada gazlamıştım. O yolda hani R25'e gazlamak aşırı keyifli oluyor. Uf, egzozu özlemişim yalnız ha. Arkadaşlar R6 böyle patlatmıyor. Oy oy anam, adamı çarpıyorlardı. Motorcuya çarpıyorlardı. Bakın arkadaşlar, verdiniz gazı, bıraktınız. Alet deli dehşet. Popcorn böyle çatara patara keleş oluyor. Anne keleşim nerede? Burada oğlum. Bu güzel esprilerden arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz.
Motorun arkadaşlar tek böyle trafikte sıkıntısı egzozu. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Yani plakası katlanmıyor. APP plaka değil, aynaları var işte. Sigortası, vizesi, her şeyi tam. Polis durdurursa yani tek sıkıntısı egzoz. O da çok önemli değil. Polis durdursun yani, ne olacak? Ha, polis dedim, polis geldi. Şans mı? Evet arkadaşlar, altın yola çıktık sayılır. Dayım lütfen önüme atlama. Hop, lastikler kaygan. Gir gir. Gir gir BMW gir. Evet arkadaşlar, saat şu anda 6 civarında galiba. Tam böyle gazlamalık zaman yine. Oy! Oy! Hop, çukurlardan kaçacağım diye kaçamadım. Arkadaşlar bu arada R6 satmadım, onu da söyleyeyim. Söyledim hatırlamıyorum ama söyleyeyim tekrardan söylediysem de. R6'yı satmadım. R6 duruyor. Tamirden de çıktı. Sürdüm de hiçbir sıkıntı yok. Ama hani bu sorunun bahanesiyle dedim R25'te de bir video çekmiş olayım. Özlemleriniz vardır. Şahsen ben de R25'te video çekmeyi özledim. Çünkü hani sürerken kafam rahat. Evet gitmiyor ama kafam rahat. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Daha önce bende R25 varken başıma gelmişti. Bir tane Tofaş'ın yanından egzoz patlatarak geçmişim. Yani tam böyle adamın camı açık yazın. Şoförün yanında egzozu patlatmışım pat diye. Ondan sonra benzinliğe girdim çıktım. Aynı adamın yanında şansı bir daha patlamış egzoz. Bir daha patlatmışım. Şuraya girer mi? R25 her türlü girer de deler de. Adamın yanına arkadaşlar egzozu ikinci kez patlattığım için adam bana sinir olmuş. Geldi önümü kesti kavga etmek için, işte sen ne yapıyorsun diyor, korktum diyor. Laga laga yaptı böyle. Dedim ne yaptım? Bir şey yapmadım. Normal yolumda gidiyorum. Farkında değilim, kusura bakma falan filan. Öyle tatlıya bağlandı arkadaşlar. Ama yani kavga çıkacaktı. Şu egzoz patlaması yüzünden. Son anda kavgadan döndük. Evet, şuradan hemen sağa atalım kendimizi.
R25'te buraya ne güzel giriyorduk be. Bunun lastikleri arkadaşlar eski. 2016 yılından kalma lastikler. Ya Rosso 2 var ama 2016 olduğu için pek güvenmiyorum yani, kaydıra kaydıra gidiyor. Ya da hani ıslamıyor da olabilirim, bilmiyorum artık. İkisinden biri. Arkadaşlar sahilde gazlayalım. Hatta dur şey yapalım ya, sahile girelim. Sahilden böyle otobana bağlanalım. Otobana da birazcık motorla basalım. Hatta basalım değil, direkt arkadaşlar otobanda top speed deneyelim. Bakalım kaç yapabileceğiz. Berat arkadaşlar motoru ilk aldığında benim arkama binmişti. Onunla bir top speed denemiştik. İki kişi 172 görmüştük. Sonra işte ben tek başıma denedim. 182 mi 183 mi öyle bir şey gördüm. Ardından bir daha tek başıma denedim. Onda da 188 gördüm. Bakalım bugün kaç göreceğiz. Bugün hava rüzgarsız gibi. Herhalde bir 190'a deviririz. Çok bir şey fark etmiyor ama R25 sürenler için arkadaşlar fark ediyor. Yani ben de R25 sürdüğüm için hani 191, 192, 193, o 196 gördüm oldu, 197 gördüm oldu. Hani insanı bir motive ediyor motor ya. O evladım çık evladım. Arkadaşlar bir de eskisi gibi yanlayamıyorum R25'te. Onun sebebi de hani R25'te iyi kötü çat pat hani yanlıyordum. Alışmıştım çünkü motora. Ama R6'yı aldıktan sonra R6 ile hani R6'nın gaz tepkimesiyle R25'in gaz tepkimesi bir değil. R6'da az bir gaz verince göt atıyor. R25'te böyle tam gaz vermen lazım ki göt attıracaksın ya da debriyaj çok atlaman lazım. Şimdi hani benim bilek de R6'ya alışık olduğu için R25'e geçince bir garipsedim. Hani fazla gaz vermeye korkar oldum ister istemez. Bunun için de birazcık daha R25'e alışmam gerekiyor tekrardan. Evet. Bir yanımda Ege galiba. Diğer yanımda Volvo S60. Tokatlar mıyız? Deler miyiz Can? R25 deler mi Can? Arkadaşlar R25 deler lafı da Can'dan bana şey kaldı artık. Can her yorumuma R25 deler, R25 tokatlar yazdığı için R25'i delici olarak görüyorum. Burada da birazcık basalım. Kırmızıda dururken böyle çat pat duralım kırmızıda. Oo, arkadan bir tane Z800 geldi galiba. Farını gördüm. Sanırım Z800.
Deler. <laughs> R25 deler. Hop. Bak R25 deler, lütfen basma. R25 arkadaşlar bunu da deldi. Z800 de deldi. Z800 aynada gözükmüyor <laughs> arkadaşlar. Vallahi deldik. Bilmiyorum siz Z800'ü gördünüz mü ama yani siz bile göremediyseniz R25'in arkadaşlar nasıl deldiğini düşünün yani. Kafanızda canlandırın. Tam Apache motoru ya. Eskiden bayağı bir Apache'ymişim. Eyvallah reisim. Yeşil. Oğlum motorla kapanmak da olmuyor ki. R6'da yine basarken kapanıyorsun da. Bunu da kapanmayı utanıyorum. Ya R6'dan ister istemez kapanıyorsun ama bu ne bileyim naked gibi ya geldi şu anda. Nasıl kapanacağız? Bunu dur bir götü başı düzeltelim, bir üstümüzü kapatalım. Arkamız açılmasın giderken. Şöyle. Yani <laughs> tuhaf arkadaşlar. Ya sakın yanlış anlamayın. R25'i kötülemiyorum. Ki zaten ben de bu motoru 2 yıl sürdüm ve hala da sürmek istiyorum. Hala da beğeniyorum. Sadece garip yani. Bakın ne güzel tokatlıyor herkesi. Neler geçerim izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yolunda hem bilmem nerende. Nerede olursa olsun deleriz, R25'iz biz. 4.6 yaktırıyormuş Berat. Ha dur lan, biz bana benzin alalım bak, benzin yokmuş, yine yolda kalacağız. Yine benzine bakmayı unuttum. Allah'tan bu sefer benzini var, yanıp sönmüyor. Çevre yolu soldan arkadaşlar. Biz çevre yoluna bağlanacağız. Kardeşim helikopter. <laughs> BMW. Egzoz olmayınca kötü. Dayı bana çarpma ha. Oy oy, R6 olacaktı şimdi. Delecektik, geçecektik. Ha pardon, R25 de dert. Özür diliyorum. <laughs> Dur deneyelim bakalım delebileceğiz mi ya? Bir ihtimal delme ihtimalimiz var çünkü. Ufak bir ihtimal de olsa deneyeceğiz şansımızı. Eski R25'çilerden kim kaldı be?
R25 bunu da deldi arkadaşlar. Yanlayarak deldi. Alayını deldi. Viraj var. Lastiğe güvenmediğim için bir tık korkuyorum. Ama arkadaşlar kaya kaya R25 virajda bunu da deldi. Yetişeceğim diye uğraşıyor şahıs şu anda arkadan. BMW uğraşmıyormuş, yetişiyormuş. Ananı satayım, yetişiyor. Dur, emanet motor basmayacağım. Neyse deldim. Deler geçerim BMW'ni. <laughs> Aslında otobanda yetişirsin de şehir içinde olmuyor. Eyvallah abi. Eyvallah, size dikkat edin. Nasıl? Yazılım mı? Hey, buna mı? Farkında değilim. <laughs> Anlamadım da. R25 delmeye geliyor. Oğlum ben niye bir anda R25'çi oldum anasını satayım ya. Plaka yabancı. Baba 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 baba. Yanlıyor reisim. Aman diyeyim bak, kaza maza yaparsın. Gaza gelme, tamam kameramız çekiyor da gaza gelme be. Gelirsen de kaza videosu çekerim abi, yapma öyle şeyler. Yazık sana yazık. Baba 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 baba. Güzel güzel. Ben nereden gideceğim? Aa, ben de buradan gideceğim galiba. Ben de buradan gideceğim. İstanbul. Aynen, ben de buradan gideceğim. Vallahi yolu kaçırıyorduk az daha. Geldim yine BMW. R25 neler geçer. Hadi arkadaşlar basalım. Bakalım kaç yapacağız.
Kendi motorumdaki rekorumu geçemem büyük ihtimalle. Kendi motorumda 197 yapmıştım. Umarım çok rüzgar gelmiyordur ya. Geliyordur ya. Reis arkadan geliyor sanki, tam göremedim ama. Yok arkadaşlar, burada da basamayız. Birazcık böyle yokuş gelsin, orada basalım. Hem de şuradan BMW'nin gelmesini bekleyelim. BMW ile birlikte basalım. Direkt BMW'yi delip geçmeyelim. Arkadaşlar kendi motorumda 197 yapmamın şeyi de sebebi de hani hep ben kullandığım için, hep de gazladığım için o motor açılmıştı, ciğerliydi yani. Bu motor galiba 2-3 yıldır yatıyormuş, adam akıllı sürülmüyormuş. Arkadaş bunu bir doktordan aldı ya da avukattan mı aldı, öyle bir şey tam hatırlamıyorum. Ama yani adamın arabası varmış, böyle keyifli hafta sonları bir ihtimal bazen çıkıyormuş. O yüzden hani motor birazcık böyle tıkalı, kapalı yani. Tam böyle deli dehşet gitmiyor. Oo, tünel baba sardı. Allah'ım, ses iki katına çıkacak. Geliyor. Geliyor. Anam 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 anam. Korkmayın, patlatıyorum. Oğlum <laughs> silahlı çatışma çıkmış gibi ses efekti oluyor. Arkadaşlar alet nalet. R6'dan sonra çok olmasa da nalet. Neyse dur, çok kafa şey yapmayalım da. R6 yine böyle yavaş giderken sesi güzel geliyor. Bunun sesini R6'dan sonra böyle duyunca bir garipsedim. Hani gereksiz bağırıyor gibi geliyor. Ki çoğu insan için de öyle. Evet arkadaşlar, bakalım kaç yapacağız. Tam adam akıllı kapanırsak şöyle.
Basamadık, korktum. 180'leri yine gördük arkadaşlar ama adam akıllı basamadım. Emanet motor, korktum. 181-182 gördük galiba yine. Yakıtını da 4.6'dan 4.7'ye çıkardık. Gidelim de çocuk bu videoyu izleyip ağlamasın. O kadar yakmışsın, bir insan benzin atar diye. Şuradan sağdan gidelim hemen Opet'e. Evet arkadaşlar. R25 maceramız güzeldi ya. Özlemişim. Ya motor bağırıyor gitmiyor eyvallah ama tatmin ediyor. Cidden tatmin ediyor. Bak gazı tam çevirmemişim. Selamünaleyküm, ben geldim. R25'i geldi, Apache geldi. Kaç para doldursak ki? Efe geçti bak şimdi. 20 lira yakmış olur, 30 lira yakmıştır. Tamamdır ablam, geleyim hemen. Kolay gelsin abi. 30 dolduralım ya. 30 yakmışızdır. Abi 30 liralık alacağım ben. 30 lira. Aynen. Evet arkadaşlar, benzinimizi de aldık. Kameramız çekiyor. Of be, aç 25 doydu. Bak orada gazı versem motor yanlayacak. Yanlamaya hazır bekliyor ama işte olmadı, yine olmadı. Arkadaşlar. Ulan be, R25. Ama bu yanlama değil, bu göt atma. Ben bunu yanlama olarak saymıyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.